Merhaba arkadaşlar, ben One Hero. Minecraft Survival Days 1. sezon 1. bölümünde <laughs> karşınızdayız. Ben Özgür, yanımda İsmail, Ata, Burak var. İsmail Genesis, <laughs> Ata Deadpool kıyafeti giymiş arkadaş. Burak da şu
Kıyafet mi giymişim? Skin diyoruz ama.
tamam, Ata Headless Pony. Çok kaşındın.
Headless.
Headless. Bu Burak da tuhaf arkadaşımız. Şu sürekli içimden geçen.
Mamushi. Hadi hadi.
Oğlum geçmeyin lan içimden, yeter hadi.
Hadi odun.
Başlayalım, odun toplayalım.
Tavsiye atma lan.
<laughs> Alabildim mi odunu? Hayır. Aa, alamadım. Gelin siz. Onu da alamadım. Ben gidiyorum buradan. Lan bir dakika.
Ama biriniz
Aynen bak, ben çektiğim için hepiniz bana biraz yakın durarsanız daha mantıklı olur. Oğlum hepsi sana gidiyor lan odunların. İsmail.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Mod mu kullanıyorsun?
biriniz et kesin et. Biriniz domuz falan kesin.
Tamam ben... Oğlum yeter. Niye hepsi sana geliyor? <laughs> Bir tane, iki tane var bende. Hepsi ona gitti ya.
Crafting masasını koysana.
Aynen.
Oh yeah, crafting. Aa, burada şeyler var. Tamam.
Ben taş şey yapacağım.
Yalnız Özgür video çekiyor ama en noob Özgür.
Ben senden daha proyumdur.
<laughs>
Rahat ol.
<laughs>
Oğlum niye şey yaptı? Odun İsmail.
İsmail kalsın orada lan.
İsmail.
Bekleyin lan. Neden hemen akşam oldu?
Biriniz benim şeyleri aldı. Çubukları aldı. <laughs> Ver onları. Ver onları.
İsmail sabah yap. Veya sabah yap oğlum.
Aynen sabah yap ya. Çünkü yani daha yeni başladık oğlum.
İsmail.
Aynen.
Diğerlerini de aldın İsmail. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yok, ben de var.
Ata senin elinde, ver onları. Onlar benim.
Hayır oğlum, onlar benim. Ben kestim.
Lan.
İsmail.
İsmail.
Üf ya.
Abi dalga mı geçiyorsun İsmail? Ya Allah'ım.
Crafting masasını koysana İsmail.
Oğlum
Of İsmail ya.
İsmail.
adam gibi <laughs> oynayacaksanız oynayın lan.
Adam gibi oynuyorum zaten. Kaç tane Minecraft oynayan kız gördün ya?
<laughs>
Ata bana baksana.
<laughs> Minecraft oynayan kız sen misin?
Ata. Ata yukarı bak, yukarı yukarı.
Nerede?
Arkada. I believe I can fly.
Ha. <laughs>
Yere koysam bir şey olur mu?
Hanginiz vurdu?
Ha?
Yere koysam.
Hayır.
Sen atladın ya, ondan canın gitti galiba.
<laughs>
Acaba.
Ama birisi ittirmiş gibi.
Oh yeah, cow. Şşt, inekle vs atacağım yalnız.
Bir şey söyleyeceğim. İlk bölümden şey yapacak mıyız?
Hey.
Ev.
Bir de bölümler kaç dakika olacak?
Yes.
20 dakika bence iyi.
Yok be.
Yalnız burada ya çekil İsmail.
20.
Burada bayağı bir He?
Ha, hatta opening falan yapalım. <laughs> Opening ending falan da yapalım istiyorsanız.
Olur.
Ya İsmail'le biz İsmail yanmıştı.
Burada yalnız deli gibi kömür var.
Bizim için İsmail yanmıştı ama ya bir opening.
Ne yapmıştı?
Abi niye hepsi sana gidiyor?
Opening.
Deli olacağım bak gene bu aldı.
Opening yaptı.
Evet.
Nasıl yaptı abi opening?
Ya şey olarak ya hemen bir yakınlaştırma uzaklaştırma gibi bir şey.
Lan İsmail.
Atarım.
Aa, şey.
Lan bunu da mı o aldı, yeter. Deadpool git buradan, bunlar benim. Tamam burayı kuruttuk, hadi çıkalım.
17 tane kol var şu an.
Evet. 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 Evet.
Bende 5 tane var. Hepsini İsmail çördü ben.
Ben odun kesiyorum.
Tamam sen ben
Bir şey soracağım, hangisinden yapacağız evi? Şu hani bildiğimiz odun gibi olan odun mu yoksa panda gibi olan odun mu?
Hemen geliyorum.
Ha?
hemen çamurdan mı yapsak ki?
Çamur.
Ne olacak lan?
Toprak hani.
Tam ama çamur diye geçiyor. Mat diye geçiyor. Çamur mat.
Dıt, dıt, dıt.
Burak bekle, sana açılan bir kapı yapıyorum.
Şşt, şey.
Ne haber? As.
Bir dakika ya, Nether miydi hani cehennem gibi olan yerine de? Beyler.
Evet.
Yani oraya giderken Highway to Hell falan çalıyoruz. <laughs> Burak yine sıçmaya gitti galiba.
<laughs> Galiba. Ama bir de ya ben şimdi tek başıma çekiyorum. Sadece benim yaptıklarım gözüküyor. Sizin yaptıklarınız gözükmüyor. O ne olacak?
Bir şey olmaz.
İşte ben bundan bahsetmiştim hatta şey konuştuğumuzda.
E tamam, iki farklı video koyacağız. <laughs> Aynı konuşmalar var. <laughs> Saçmalığa bak. Ne olacak oğlum? Ev yaparken falan birlikte olacağız zaten de. Ben yine sizi kaybettim.
Abi yere bakınca FPS nedense artıyor ya. Anlamadım. Sen FPS'yi de görüyorum.
Yağmur.
Oo şimdi bayağı bir kasacak. Çok hoş.
Siz şey neredesiniz abi? Ben crafting masasının önündeyim.
Ya Burak galiba tuvaletten geldi çünkü buradan çıktı.
Burak. Burak, are you?
Gene o mikrofonuyla sorunu vardı ya ondan.
Burak, are you here mi?
Oo. Oğlum burada çok güzel maden var lan.
Burak.
Ha, tamam geldim.
Lan Burak. Heh.
Hı.
Şşt. Evi nereye yapacağız?
Bakarız ya.
O maden burası mı?
Hayır. Öylesine taş için kazdım yani.
Oğlum gel benim olduğum yere gel.
Hayır, bizimkiler nerede? Siz neredesiniz?
Benim olduğum yere bak. Buradayım ben.
Ha gördüm, tamam. Ya kömür var. Ha dur hemen şey yapalım.
Oğlum burası deli gibi. Os. Deli gibi.
Dur dur meşale yapıyorum.
Versene bir meşale. Bir tane yeter.
E yap. Yapsana kendine.
Aşağıda Enderman var.
Bekle.
Oo çok zevkli olacak.
Enderman mi var?
Evet.
Evet.
Shit, I'm afraid.
Bir şey olmaz oğlum.
Özgür al. Özgür neredesin?
Yaptım yaptım oğlum, gerek yok ama alayım hadi, sağ ol. Lan aldım.
Al.
Şuraya bir tane koy. Aa bak kömür var. Daha doğru, daha demin buradayım.
Oh yeah, kömür.
Bende bayağı kömür oldu ha.
Oh yeah. As. Aşağıda şey var yalnız. O geliyor. Aa, çok korkuyorum. <laughs> Aa.
Bakmasana.
Yalnız bir şey söyleyeceğim şimdi.
Oğlum sesi çok kötü lan.
Aynen lan, sesi normalde öyle değildi.
Böyle.
Öleceğim.
Bir şey soracağım. Şimdi ölünce eşyalar bizimle mi kalacak?
Evet.
O zaman ölünce ölen kişi clear yapsın. Yani çünkü mantıksız oluyor o zaman.
Ya envanter tutulsun ya, bir şey olmaz.
Abi ama ölmenin bir mantığı kalmıyor ki. Ben şimdi gideyim atlayayım, canım yenilenir, şu olur.
Experience. Experience.
Abi ama şimdi 4 kişi oynayınca bir kişinin experience'ları o kadar önemli değil.
Aa, ne oluyor? Aa, skeleton. <laughs> Ay, çok korkuyorum.
Ya şey envanter özelliğini kapatsana İsmail.
Evet, envanter özelliğini kapat.
İki skeleton daha var.
Savaş mı istiyorsun?
Oraya inmek lazım. Yemek falan.
Kılıç yapın oğlum, kılıç.
Oğlum
Yemeği olan var mı?
Yok bende.
Öleceğim lan, öleceğim.
<laughs> Aynen.
herifte şey lan.
Yemek, yemek, yemek yok mu kimsede?
Ben de.
Bende yok. Atada vardı.
Aa ben
<laughs>
Açım.
İstiyorum, neredesin?
Ah inek.
Tamam, ete gerek yok.
Yalnız umarım bu sesleri kaydediyordur Fraps.
Ne sesi?
Bizim konuşmalarımızı filan.
Onu ayarlayacaksın.
En son ayarlamıştım da işte tekrar kapanmamıştır umarım. Bir kere kapanmıştı, öyle mal mal konuşmuştum yarım saat.
Böyle.
Ya İsmail,
Yok, ben açım.
Et isteyene vereyim.
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Let's ve hadi lan skeleton gel. Gel kapışalım hadi. <laughs> Öleceğim. Öldüm.
Yemek.
Özgür et sana şey geldi.
<laughs> Aynen lan.
Oğlum öldüm lan. Takan yok.
Aa,
Oğlum.
Ha, ya yemek ver Özgür.
Cidden.
Öleceğim, öleceğim.
Lan! <laughs>
attım attım.
Oğlum şu skeletonu kesin artık.
Lan. Aa, <laughs> bir canım var.
Al oğlum. Tamam beyler, sakin olun.
Özgür kes şu skeletonu ya.
Sakin olun beyler, sakin olun.
Üf.
Abi double kill aldı.
<laughs> Ata, senin eşyaların bende, rahat ol.
At.
Vermeyeceğim ki, bana ne oğlum, ölmeseydin.
Oğlum hadi. Hadi Özgür hadi.
Tamam tamam, bekle şimdi. Önce bir şey yapayım. Ocak yapacağım.
Hadi.
Ama ocak yapayım.
Oğlum hadi. Hadi.
Lan <laughs> vurma.
Ama canım bir lan.
Oğlum vurma hadi at.
Tamam bekle.
Q'la atılıyor biliyorsun. Bilmiyorsundur belki.
Biliyorum oğlum, biliyorum da şu an.
Yeah, doydum. Çok mutluyum.
Ha var.
Daha var biliyorum. Şunlar benim. Bu senin, bu senin.
Aa.
Odunlarım da var.
Tamam oğlum.
Çok vardı hem de.
Abi bu bende kalsa olmaz mı bu kadar? Sen ölüyorsun.
Ya at.
Söylüyorum.
Tamam bu kadar.
At vardı.
Abi daha ne var? Ya şu yumurtaları demir mi?
Derim falan. Et.
Hayır oğlum, etler sende değildi.
Aşağıda dungeon.
Etler bana düştü.
Var, vardı etim. Allah Allah, yalan mı söyleyeceğim?
Bekle. Şunlardan bir şey çıkmadı.
Yeme olan var mı?
At onu.
He, elman varmış, elma. Al.
Elma değil, etim var. Etim.
O zaman elmaları geri ver.
Hayır, elmam da vardı.
Lan.
<laughs>
Thanks.
Oğlum ev yapak artık.
Tamam ben bir ocak yapayım da yemeği pişireceğimiz bir yer olsun.
Kafamızı sokacak bir yer. <laughs>
<laughs>
Neyse ben odun keseceğim.
Koydum bak ocağa.
Odunu olan yatak yap.
İçine de 3 tane şey koydum. Çok çok cömertim ha.
Ben de 4 tane koydum.
Al.
Hepsini aldım.
Lan.
Madene falan gitmem ben.
<laughs> Tamam tamam koydum.
Abi koy. Burada 7 tane <laughs> göreceğim.
Aa, madene niye girmiyorsun korkak? Bir de diyordu senden daha proyum. Hemen öldü.
Aşağıda 4 tane, 3 zombi, bir tane iskelet var. Gerisi bir.
Ben de yanınızdaydım dostum, ben de.
Hayır be, dışarıdaydın.
Hayır lan, ben de yanınızdaydım. Hemen dediniz zombi var, ben hemen kaçtım ama işte.
İşte.
Aramızdaki fark. Beyler yemek olarak tavuk mu istersiniz, dana mı?
<laughs> Pirzola.
<laughs>
Hadi ev yapalım.
Pirzola.
Bende odun var bayağı.
Kaç tane?
64, 64, 28.
Tamam yeter. Bir de bir al.
Var yani de.
Küçük bir şey ama hiç koyun yok bu haritada ya. Sheep. Where is this fucking sheep?
Kase atacağım, kase atacağım.
Lan.
Hayatınız lol olmuş lan.
Öldü lan. Dur İsmail senin
Oo!
hepsini Burak aldı.
Lan burada zombiler var, öleceğim.
Geber. Bekle atacağım. Bak baltayla vur.
Lan.
Bekle o zaman.
At.
More experience.
Atacağım. Neyim vardı?
Yeah.
Her şeyim.
Bu vardı.
Oo, bu tuhaf görünümlü zombilerden de var lan burada.
Gel hadi gel Özgür, ev yapalım abi, akşam oluyor hadi.
Al.
Oğlum experience topluyorum, bekle.
Al.
Baltam vardı.
Al.
Neredesiniz abi?
Al.
Dışarıda.
Oha be.
Abi hadi ev yapalım ev.
Uy.
Lan.
Abi nerede olduğunuzu görsem, heh tamam.
Ay yanıyorum. Aa! Aa!
<laughs> Burn.
Kimse de pişmiş yemek var mı? Pişmiş bir şeyler.
Ben de.
Versene.
Neredesin? Al.
I believe I can fly.
Sağ ol.
Oğlum hadi ev yapalım ev.
Ben de sana pişmemişini vereyim, gel gel.
<laughs> Ya İsmail bilerek yapıyorsun.
Oğlum takan yok lan. Ev yapalım diyorum ev.
Yalnız zombiler geliyor.
Evet ev hadi gelin. Şu denizin oraya yapalım.
Peki oradan crafting table'ı falan aldınız mı?
Ya yaparız crafting table.
Ya 4 kalas yani.
Şşş, denize doğru gelin hadi denizin oraya yapalım.
Yalnız o şey ocağın içinde bizim kömürlerimiz vardı.
Ay ocağına koyayım Özgür, gel hadi şuraya.
Bunları ben alırım.
Şş, ben buradayım, zıplıyorum.
Tamam hadi git ama orada zombi var. Tamam oğlum yap işte ya, ne bize soruyorsun hadi.
İyi be.
Bir ev yapacaksın amma dırdır ettin ha.
Biliyorum.
Küçük bir şey yapıyorum kulübe.
Kendimi tehlikeye atıp
Yap küçük bir kulübe, çabuk geliyorlar oğlum. Şurayı...
ya bir şey olmaz o kadar. Ya yapın, bir zombiden korkuyorum.
Oğlum niye suyun içine yapıyorsun?
Daha güzel.
Abi what the fuck ya.
Ya yap biraz büyük olsun. 4 kişiyiz.
Oğlum...
Burada 4 bir kişilik bir aileyi geçindir.
<laughs> 3 oda bir salon mu?
<laughs>
Dubleks mi yapayım, 3 oda bir salon? Ya yeter mi böyle?
Triplex, triplex, triplex.
Salak şimdilik buraya bu siko öylesine.
Lan yapacağın şey bir tane oda yani.
Aynen. Çocuğa bak. Bu kadar yeter hadi. İçini doldurun siz, ben duvarları yapıyorum. Yalnız benim takıntım var ha. Hepsini aynı şeyden yapın. Odundan.
Benim de takıntım var.
Şu sarı odundan yaparsanız sizi yıkarım.
Sarı odun var mı? Bende varmış. Ya da yokmuş.
Alın size şu.
Abi ne yaptın İsmail?
Oğlum evin içini doldursanıza.
Ben şey arayacağım. Ya azıcık yemek yapın lan. Kafirler.
Tamam ben <laughs> yaparım.
Ne alaka?
Koy koy koy. Daha fazla vardı Burak, yeme beni.
Hayır.
Burak 7 tane vardı Burak. Nerede lan 7 tane? Neredesin? Burada.
Onları ben kurtardım.
<laughs> Ver lan onları. Bir bak bana. Silah gördün mü silah? Ver lan onları.
Tamam. Bir dakika bekle.
Hayır.
Boğazına dayıyorum böyle. <laughs> Kılıç kafanla yarısı kadar. Yaklaştıkça daha da oha içine geçti.
Yeri bence sarı odundan yapalım lan.
Abi küçük bir kulübe dediğin gibi senin de.
Yok yok boş ver. Sarı odun. Neyse hadi yapın onu. Bende kalmadı o odundan. Atsanıza biraz.
Yemek lazım. Çok açım ve creeper.
İşte neredesin? Ha.
Ve 4 canım var. Aa.
Neredesin Burak?
Bir dakika. Şu creeper'ı hallediyorum. Iy!
<laughs>
Oğlum patlasın be, patlatın patlatın.
Ya İsmail yapma ya. O benim ama. İsmail beni öldürüyordun.
Oha. Bir kere vurdum.
Oğlum bunların ikisi aynı odun değil lan.
Ve 3.
Aynı oğlum, aynı aynı. Yere koyunca farklı
Aynı odun.
Değil.
gözüküyor.
Oğlum hayır, çok iğrenç oldu. Kırın şunları.
Aynı odun değil demiştim size.
Abi bir şey fark etmez lütfen ya, lütfen.
Ay ya benim de <laughs> olmaz oğlum, benim de takıntım var.
Diyorum ben.
Abi sonra zaten güzel bir ev yapacağız, boş ver ya.
Ya bu iğrenç gözüküyor oğlum yani.
Diyorum aynı odun değil diye. Ya oğlum koymayın şunu ya. Aynı.
Nasıl aynı odun değil? Ha şu kısımlı şu kısım.
Bildiğimiz aynı odun değil işte. Kaç tane ya? Bu da aynı değil.
Bu da aynı değil, aynı.
Oğlum kaç tane ağaç var bu oyunda?
Allah kahretsin. Ben burada yaşayamam. Neyse boş ver artık.
Boş ver ya. Vallahi boş ver.
Bu random olsun, bırak boş ver kalsın. Herif taş buldu.
Ya. Oğlum ben o eve girmeyeceğim.
Ha?
Tamam girme öl.
Tepesinde uyuyacağım.
Abi bu odu.
<laughs> Aa, korkuyorum, arkamda iskelet var. Her taraf aha deri set iskelet.
Abi bunlar direkt ağaç şeyi lan. Bunları alın şey yapın. Lan.
Ne yapalım?
Direkt şeyi koymuş <laughs> şeye dönüştürmeden. Neydi ismi?
Ben koymadım.
Planka dönüştürmeden direkt şey olarak koymuş.
Oğlum.
Evin iyice içine ettik beyler. Hayırlı hayırlısı.
Ya salak bu öylesine lan bir gecelik. Sonra yıkarız.
Bir gece. Bir gecelik bir... <laughs> Abi beni niye kapattın? Kapı yapalım kapı. Lan.
Ev orospu oldu lan.
<laughs>
Eve gelmeliyim. Her tarafım iskelet dolu ve canım az kaldı.
Geber ya. Sonra geberdiğin yere gidip eşyalarını alacağım ve geri vermeyeceğim.
Nerede öldüğümü bile bilmeyeceksin.
Belki bileceğim. Belki arkanda olsan son darbeyi vuran ben olacağım.
Dur dur bekle şurayı kapama.
Geliyorum.
Abi bu nasıl bir ev olmuş? İki kat mı çektiniz? Os.
Abi öldür lan bir tane zombi.
Ha, bir mi? Bir tane mi? Gel lan. Come on. Hadi açlık yapalım, bir tane, bir iki tane daha öldüreceğim. Gel.
Ay iskelet iskelet kaç. <laughs>
Abi ev bok gibi gözüküyor ama artık yapacak bir şey yok.
Creeper'ı patlattır. Creeper'ı patlattır.
Peşimde bir ordu var, içeri girin.
<laughs> İçerisi kapalı ki.
Kapı yapın kapı.
Abi bırakmayın.
İskeletler birbirini öldürüyor.
Hadi canım. Aynen. Süper.
Birisi birisini öldürdü.
Huh.
Kapı yapsanız hemen kapı nasıl yapılıyordu unuttum.
Abi çift kat ben yaptım, ben yaptım. Abi çekilin.
Kendimi feda edeceğim, çekilin. Lan çekil.
Hayır hayır, çıkma çıkma.
Etme ya. Kalsın işte ya. Burak yünlerini falan ev ya şey yap.
<laughs>
Özgür sen benim meşalelerimi de şey yapmışsın yalnız. Of experience.
Kim beni öyle bir yere sürükledi lan?
Oh yeah.
<laughs> Öldüm be bir.
Ah! Ah dur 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 ben eve giriyorum size good luck.
<laughs>
Lan kapıyı ne kapatıyorsun?
Eşyalarımı verin.
Bende yok eşya.
Burak, sence Creeper'ı kim patlattı?
Sen. <laughs>
Lan içinde de aldınız ya. Oğlum salaksınız ya.
<laughs> Burak dışarıda kaldı çünkü salak içeri girmek için.
Burak yatak yap.
Ya hiçbir şeyim yok, öldüm. Eşyalarımı verin.
Ata aldı onların hepsini.
Ata.
Vallahi ben anlamadım. Yemin ederim anlamadım kanka.
Lan niye vurdun? İki canım var, vurmayın.
Eşyalarımı verin.
Ata aldı.
Kim var? Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Ben sadece
Experience'ları topladın ya, oradaydı eşyaları.
Heh, buradalarmış.
Odunlar nerede? Bir sürü odun vardı.
Yok bende hiç odun yok.
Bakayım. Ben burada bayağı bir eşya topladım ama emin değilim.
Bende hiç yok.
Tamam yeter yeter yeter. Çok odun oldu.
Yatak yapın hadi. Şeyiniz yok mu? Yününüz.
Ya Mertler burada değil. Yarın gelecekler.
Yün yok mu?
Yok!
Burak.
Ha ya
Öldü adam. Öldü lan. Burak Burak deyip durma.
İsmail.
Yok.
Yok, nerede yatacağız?
Noob işte.
hiçbir yerde.
Abi zaten
Nasıl yattı ama? <laughs> Nasıl ne diyeyim?
şunları evin içine alalım.
Ya koyun bulmaya çalışın işte.
Şunu evin içine alın ya. Ben mi alacağım hep?
Ben gidiyorum koyun bulmaya.
Ben mi aldım? Ben alamadım. Neyse. Abi hatta evle uğraşmayı kes. Gözünü seveyim. Yeter ya. Kapıyı zorlayan kimse onu öldürmeye geldim. Ya.
Vurmayın birbirinize.
Ben şu yanında şunu koydum. Şöyle acil durum şeyi yapın.
Sandık yapıyorum ben.
İsmail derilerimi neden aldın?
Yeri.
Ben de acil durum kaçışı yaptım buraya. <laughs> Acil durum çok güzel oldu. Hani kapıdan girmeye zorlanırsanız bakın şöyle acil durum şeyi yaptım. Gelin bakın dışarıda.
Hiç gerek yok.
Abi sen yapma ya. <laughs> İşsiz misin ya? Valla. Bir şey fırlattı. Bir şey fırlatıyor. Kapın. İsmail bak. O dolabı koysana ata.
Dolap. Oha.
Chest işte ya, chest.
<laughs> Dolap. Dolap.
Dolap. Tamam, dolap işte.
Hadi yatak yapmadınız mı hala, yok mu?
Abi inekleri insanlar seslendirmişler.
Yok abi yok.
İnek mi seslendirecekti?
Oy, mer, mer.
Sabah oluyor.
Çok zaten aksiyon dolu bir şeydi.
Abi bu evden siktirip olup gidelim.
Biraz daha takılalım lan, en azından koyun bulana kadar.
Parçalayalım. Yani koyun bulalım zaten.
Ya koyunları daha uzakta buluruz.
Aynen ya, hadi kırın evi.
Hayır abi, o kadar yaptık lan, dursun biraz.
Ya bir gecelik dedim sana.
Abi şimdi zaten bak bu ev bence burada kalsın çünkü gene ama öldüğümüzde burada doğacağız yatak
Yok yok.
Ya boş yere kırmayın, alt tarafı birkaç tane kalas ya.
bulamazsak. Evet abi kırmayın. Şu bir tane crafting table alın. Dolap kalsın. Dolaplardan birini alın yeter.
Dolap değil o, chest.
Chest işte, ben dolap diyorum.
Neden kalsın abi? Kır hepsini, içindekileri de al.
Ya evi kırmayın yeter çünkü boş yere zaman kaybı yani.
Tamam ev kalsın.
Niye? Hepsi bende.
Bir dakika, bunda neler var? Bir şey yok ki.
Bir şey yok. Bu kalsın ya.
Ne bok ya? Yok, alalım işte. Crafting table'ın bir tanesi kalsın, hadi yürüyün gidelim buradan.
Hayır, en azından kapatın ha.
Gezelim.
Bir dakika şunu da alayım.
Biri eksik sanki. Kim? Burak yok.
Yine mi tuvalete gitti?
Hayır, inek kesiyorum.
He. Abi düzgün kapatsaydınız da neyse, çok iğrenç evimizden uzaklaşalım.
Hadi ya.
Oo Creeper. Oo hadi patla.
İsmail,
Hadi patla.
Patlasın patlasın.
derilerim sende değil mi?
Ne?
6 tane deri.
Hayır.
6 tane derimi kim aldı?
Bende yok.
İsmail.
Bende 4 tane var, onlar da benim.
Bende hiç deri yok.
İsmail sen aldın. İsmail sen aldın. Bunu biliyorum.
Bilmiyorum.
Ya şu skeletonlardan nefret ediyorum ya.
<laughs> Bilmiyorum.
Oha, ilk defa kaçırdı. Oha, ikinci kaçırışı. Fail attırıyorum lan.
Hatta git öl. Yo, 2 tane üzerine, 3 tane üzerine ben şey görüyorum şu an.
Evet, onları attı çünkü. Bir dakika.
Öldürsen abi niye oo yalnız bu şey Enchantment'lı ok.
Aklımı kullanıp aldım.
Lan öleceğim.
Enchantment'lı ok lan.
Ha?
Oku okutmuş yani Türkçesi. Enchantment.
<laughs>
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 Parlıyordu mübarek ok. <laughs>
Bu ne lan? Oha, bu ne?
Ne?
Oğlum beni garip bir şey öldürdü. Bak sağınıza bakın.
O da şey yünlü yün işte şeyi var. Kalkanı.
Deri set.
Derisi.
İtemlerimi alın, beni yanınıza ışınlayın. Çok garip bir yerde de.
Oğlum zaten yakınımızdasın sen, gel, ışınlanma olaylarına hiç girmeyelim.
Neredesiniz abi? Kayboldum.
Abi direkt dibinde doyuyorsun evin.
Aynen.
Yani şey, hani
<laughs>
Yo.
şu bir mağara açmıştık ya küçük.
Evet.
Enderman falan vardı. Oraların dibinde doyuyorsun.
İtemlerimi alın bana verin ha.
Ay küçük bir ördekçik. Çok tatlı öldü.
Ha, gördüm.
Tavuk o.
Ha doğru, tavuk. Yalnız sende de ne kadar ok var hani.
İtemleri verin, itemleri.
Oğlum inek lazım bana ya.
İtemlerimi kim aldı?
Kanka bende hepsi, sen ölüyorsun, ben sana vereceğim sonra. Bir yeni bir ev, yeni bir sandık yapalım.
Ver. Neyle kazacağım?
Abi hangi neyin var şimdi senin?
Neyle yapacağım?
Ha, şunları vereyim.
Kazma, kürek, balta.
Şunları vereyim. 2 tane elma var yemek.
İsmail.
Küreğimi kim aldı?
Kürek verdim ya, küreği attım işte.
Kürek yok burada. Kazma, balta,
Küreğin o zaman bilmem, kürek bende değil.
İsmail.
ama küreğimi çörmüşler ya.
İsmail.
Tamam, başka önemli bir şey yok.
Efendim?
İsmail. İsmail. 6 derimi versene lan. Çok ihtiyacım var.
Niye?
Tam 6 tane kaldı çünkü.
3 tane versem.
Dur bir dakika.
Abi hadi gelin yer arayalım abi. Özgür gel benimle ya.
Geliyorum ya. Bir de bana noob diyordu ya.
Neredesin?
Kaç kere öldü noob.
Oğlum hiçbir şey bilmiyorsun yalnız. Chest'te dolap diyorsun.
Aynen.
Abi ben isimleri hep yanlış söylerim ama şey yani.
İşte tamam, noobluk o zaten.
Lan adam deri set giyiyor.
Gel.
Sen yün set <laughs> diyorsun lan.
Yün demedim lan, deri dedim gene ama deri set demedim.
Yün dedin. Yün kalkan dedin.
Oha, kalkan hiç demedim. Giderek uyduruyorsun.
Yemin ederim dedin.
Kalk bak, yünü demiş olabilirim de. De bir kaç dakika oldu lan bu?
Kalkan da dedin abi.
Çok 20 dakikayı geçmesin.
Bir bak.
Geçsin ya. Daha bir bok yapamadık ki.
Tamam. Ben ne yapalım, hep böyle birinci bölümler hep böyle olur. Bir bok yapamazsın, hayal kırıklığı.
Bu kadar <laughs> berbat olmaz ama.
<laughs> Evet o da ama profesyonel değiliz.
Ya tam şimdi düzelteceğiz bugün.
Tamam şey. Ben bir dakika bir bakıp geleyim, 20 dakikadan uzunsa bu bölümü bitirelim.
Neyse.
Bir şey olmaz ya.
Tamam.
Abi gölgenin içinden iki tane mor göz bana bakıyordu Enderman. Böyle
Arkadaşlar 20 dakika 26 dakika olmuş. Bu bölümde...
lan hep normal konuşuyordun, şimdi arkadaşlara mı döndün ya?
Hayır abi, sana size demiyorum ki, izleyenleri diyorum. Tabi izleyen olursa.
Hayır. Ta onu anladım da. Ne inceltip neden konuşuyorsun?
Arkadaşlar.
Bilmiyorum, çok sosyetik oldum birden. Bu bölümde bir bok yapamadım biliyorum ama gene bayağı kömür bulduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.